Merhaba canlarım, Ayhatun ile kahve falına hoş geldiniz. İkizler Burcu'nda kalmıştık ve İkizler Burcu için zamanlı zamansız dileğimi tuttum, niyetimi tuttum, fincanımı kapattım. Ne zaman izlerseniz o zamana aittir bu fal. Siz de niyetlerinizi tutun ve falımıza bakmaya başlayalım. Evet, şöyle önce fincanı göstereyim. Anlayanlar var çünkü. Evet. Burada bir kaplumbağa görüyorum. Önce figürleri söyleyeyim, sonra güzel bir kadın veya yakışıklı erkek ile tanışacaksınız demek. Size karşı yapılan eleştirilerden etkileneceksiniz. Evet. Karanfil, <laughs> evet, karanfile benzer bir şey de görüyorum şekil olarak. Bu da çılgın bir aşk yaşamak üzeresiniz demek. Mutluluk kapıda demek. Şöyle biraz çevirelim. Biraz karışık ve sıkıntılı bir fincan. Maddi olarak sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılarınızda akrabalarınız olsun, eş dost olsun, kimse size destek çıkmıyor ve her şeyi tek başınıza yapmaya çalışıyorsunuz. Tek başınıza yaptığınız şeylerde siz çabaladıkça daha da kötüye gidiyor. Negatiflik söz konusu olmuş. Ruh haliniz isyankar olmuş. İkizler Burcu arkadaşlarım maddi yönden biraz çöküntü söz konusu. Yalnız kendi kendinize yaptığınız borçlar veya ya da başkasına kefil mi oldunuz, başkasının borçları mı? Kendi yaptığınız borcunuz harcınız değil gibi görünüyor. Evet, şurada direk ve bayrak var ve buradan temiz bir kağıt gelecek. Miraslık bir işiniz olabilir veya devlette alabileceğiniz bir miktar toplu paranız var. Mahkeme çıkmış. Mahkeme ile alakalı yapmak istediğiniz bazı haberler var. Beklediğiniz bazı projeler çıkmış. Devlet dairesinde yani bu mahkemelik olayınız güzel sonuçlanacak ve şükredeceksiniz siz. Çocuklarınızla alakalı çok sıkıntılar var. Bu çocuklarla alakalı tek başınıza nasıl tek desem tek başınıza yapmak istiyorsunuz bu olayları, tek başınıza çözümlemek istiyorsunuz. Ve evet, burada tek başınızsanız sizi gördüm ama başaracaksınız. Verdiğiniz emekler gerçekleşecek, fedakarlık sonucu sonuçlanacak. İki arada bir derede kalmış bir kişi görüyorum. S ve T harfi arasında kalmışsınız. Ya da tek bir kişi olabilir ya da iki kişi olabilir. Neredeyse böyle terazi dengeleniyor olabilir. Bir tarafın huylarını beğeniyorsunuz, bir tarafın dış görünüşünü beğeniyorsunuz. İki arada kalmışsınız ama duygularınızda da fazla emin değilsiniz, öyle görünüyor. Birkaç kişiye böyle birkaç kişiye bir şeyler söylemek istiyorsunuz devamlı ama eliniz kolunuz bağlı çıkmış ve söyleyeceğiniz lafları söyleyemiyorsunuz. Bir kişinin hatırı olduğu için orada o yüzden söyleyemiyorsunuz. Hatır güden bir insansınız siz. Maalesef bu bağlantıda söyleyeceğiniz şeyleri hep yutuyorsunuz o aradaki kişi nedeniyle. Susmak erdemliktir diyorsunuz ve maalesef susuyorsunuz. Koskocaman bir fırtına uyarısı görebiliyorum. Sustuğunuz bazı olaylardan sonra böyle bir patlama olabilir ve bu patlamadan da çok kişi zarar görebilir. Dobra bir kişisiniz ve haksızlığa gelemiyorsunuz. Adaletli bir insansınız. Gerçekten bu bağlamda da haksızlıkları kabul edemiyorsunuz ve birden patlayabilirsiniz. İş hayatınızda çok çalışkan bir insansınız ve çalışmak istiyorsunuz. Şu anda durumdan dolayı, bazı durumlardan dolayı işleriniz ters gitmiş. İşle alakalı maddi zarara uğramışsınız, ertelenmeler olmuş, işi olmayanlar, çalışmayanlar iş başvurularına bulunmuşsunuz. Maalesef maddi gücünüzü zorlayan bir şeyler olmuş. Evet, şurada bir anahtar var. Bu anahtar güzel bir haberdir. Bu anahtarla beraber işinizi çözeceksiniz ve ferahlığa kavuşacaksınız. Ve çok büyük bir anahtar çıkmış hanenizin ortasında. Ev, araba varsa değiştirmek istediğiniz alım satım konuları gündeminize gelebilir. Artık bunu siz kendinize göre yorumlayın. Ben gördüklerimi söylüyorum. Siz kendinize uyanları alın, uymayanları evrene salın gitsin. Kötü ve çirkin olan ne varsa evrene iade edin sevgili ikizler arkadaşlarım. Evet, gözyaşları yapmışsınız giden bir insanın arkasından üzülmeyi bırakmışsınız artık. Üzülüyorsunuz ama bu insanı yok sayıyorsunuz daha doğrusu. İstemiyorsunuz ve dönmesini de istemiyorsunuz artık.
Artık o benim için bitti gibisinden konuşmalar yapıyorsunuz ve aranızda bir güvensizlik yaşanmış ve bu güvensizlik duygusundan sonra hiç kimseye güvenmemeyi seçmişsiniz. Kalbiniz bir asma kilit <laughs> vurmuşsunuz ama kimseden de yardım almıyorsunuz. Tamamıyla insanlardan kendinizi soyutlamışsınız. Sağlık problemlerinize baktığımda şurada mide yanması veya boğaz ağrısı gibi, eklem ağrısı gibi ağrılar olabilir. Bunları gözlerden kaynaklı olabilir. Altıncı hisleriniz çok kuvvetli. Evet. Evet, hisleriniz çok kuvvetli ve bir insana baktığınızda onun neler yaptığını, sizler için ne düşündüğünü tahmin edebiliyorsunuz. Ve gerçekten burada bir kız evladı görüyorum. Çok stres, sıkıntı içinde. Onun üzüntüsü de sizlere yansıyor. Ama hiç üzülmeyin, güzel günler kendisini bekliyor. Geleceği güzel. Şu anda bir gelgit dönemine gelmiş maalesef. Her insanın bir inişi çıkışı vardır. Şu anda kendisi inişte ama sonuç mükemmel olacak. Evet, tabağımıza bakalım şimdi. Evet, dileklerinizi tutun, tabağınıza bakalım. Biraz aksın. Evet. Sevgili İkizler Burcu güzel arkadaşlarım. Gözyaşıyla birlikte güzel dilekleriniz gerçekleşecek. İnşallah tüm dilekleriniz kabul olur. Ellerinizi semaya açmışsınız. Çok dualar ve çok dilekler yapıyorsunuz. Çok davetler ediyorsunuz. Her bir dua bir davettir ve hiçbir zaman bunu unutmayınız. Çok güzel davetler yapıyorsunuz. Pozitif olan ne varsa onları kendinize çekmeye çalışıyorsunuz. Altıncı hisleriniz kuvvetli olduğu için böyle davetlere falan çok fazla, nasıl diyelim, meraklısınız açıkçası. Dualara meraklısınız. Bunu söyleyebilirim. İki vakit içerisinde çok güzel bir gönül kırgınlığı var aslında. İki vakit içinde bu gönül kırgınlıkları hepsi gidecek. Şurada esmer bir kişi olarak görüyorum. Ve bu esmer insan gerçekten önünüzde eğilecek olan bir kişi. İsmi ve soy isminde E harfi var ve N harfi görebiliyorum. Gerçekten önünüzde eğilecek bir insan, af dileyecek, pişmanlık duygusu yaşamış bir kişi bu. Bir kişi de bir kişinin devamlı dolduruşuna gelen bir kişi var maalesef. Pire için yorgan yakan bir kişilik bu. Bütün suçlarını, bütün günahlarını Size satmış olan bir insan, kendi suçunu kabul etmeyen bir insan. Ona göre siz de önlem alın diyebilirim. Gerçekten çok adaletlisiniz. Size bu kişinin tutumu çok ilgilendiriyor ve bu kişiyle muhataplığınızı keseceksiniz. Çok güzel devam ettiğimizde emeklerinizin karşılığınızı maddi ve manevi yönden alacaksınız. Çok güzel kocaman bir kapı çıkmış. Geleceğiniz çok parlak ve ışık görünüyor. Sıkıntılarınızın hepsini ayak altına alacaksınız. Gerçekten demedi demeyin. Başka ne diyebilirim? Sıkıntılarınız gidiyor. Evet, destekleriniz, yorumlarınız benim için çok değerli ve sizi çok çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın destek için. Evet, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki falda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.